Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in bambaşka bir dizi setinden muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Fanlarıyla beraber muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelen Hande Erçel'in esrarengiz karelerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz geliyor. Sizleri hayran bırakacak Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri yine herkes tarafından merakla izlenecek. Bu aralar Hande Erçel'in sık sık paylaşıldığı müthiş görüntüler var ki herkes hayranlıkla izliyor, herkes hayran kalıyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel her zamanki gibi bir numara ve dizi setinden gelen çok eğlenceli görüntüler yine hayranlıkla izlenmeye devam edecek. Hande Erçel'in Burak Deniz'le birlikte bambaşka bir dizide oynadıkları Leyla karakteri oldukça güzel ve Leyla karakteri olarak herkesi büyüledi ve çok büyük bir başarı elde etmiş oldu her zamanki gibi. Hande Erçel'in ve Burak Deniz'in muhteşem görüntüleri gelecek. Sizler de hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.